Aşağıda bakacağım. O yüzden bol bol yorum atmayı da unutmayın. Tabii ki de en önemlilerden bir tanesi şu yayına güçlü bir like atmanız. Durdurun yayını, durdurun. Like atın, sonra izlemeye, seyretmeye devam edin sevgili dostlar. Eğer abone değilseniz abone olarak destek verebilir. Ayrıca ekstra destek vermek isterseniz süper teşekkürle de bizlere destek verebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Galatasaray gündemi tabii ki de şu anda Beşiktaş karşılaşması. Galatasaray Beşiktaş karşılaşması için şu anda çalışmalara başladı. Hatta şöyle başlayacağız. Galatasaray iki gün izin yaptı. Yani Okan Buruk iki gün takıma izin verdi. Ardından çalışmalara başladı. Bu çok fazla e, dillendirilen, çok fazla tartışılan bir konu. Okan Buruk'un çok fazla tatil e, yaptırdığı takıma e, aşikar. Burada e, hemfikiriz. Ben de bu tatillerden çok fazla rahatsızım. Daha önce e, takımlarda da çalıştığım zaman da bu tatilleri yapabiliyorduk ama her maç sonunda, hemen hemen her maç sonunda tatil olması tabii ki de e, Galatasaray taraftarların hoşuna da gitmiyor. E, tabii bir yandan da baktığımız zaman futbolculardan, e, futbolcuların tarafından da baktığımız zaman onlar da bir gün diyor ki ya bir günde tatil yapalım. Hepimiz çalışıyoruz. Çalışırken e, tatili de iple çekiyoruz ama futbol öyle bir şey değil. Bu bir gerçek. Yani bunu bir kabullenelim. Futbol hani e, tatil üzerine kurulu bir düzen değil. Çünkü e, gün içerisinde zaten bir saat kırk beş dakika antrenman yapıyorsunuz. Ardından e, dinleniyorsunuz. Hafta içlerinde zaten çift antrenman olmuyor sezon içerisinde. Çift antrenman nadiren olur. E, günlük tek antrenmanını geçirdiğiniz zaman da bir saat kırk beş dakika, en en babası derler ya, en babası bir saat kırk beş dakika olur. Yani antrenmanın günlük kalanı size ait olur. E, futbolcunun da bu görevi. Evet. E, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. E, bizler, ben e, <clears throat> amatör takımda çalışırken şöyle bir durum söz konusuydu. Amatör takım, bildiğiniz amatör takım. Biz maçı yapardık ki Okan Hoca da maç son, e, maçın ertesi günü veya iki gün izin veriyor. Maçı yapardık. Sonrasında ne olurdu? Tatil vermezdik. Ertesi gün dejenerasyon yapardık. Yani en azından yardımcı antrenörlerin bir kısmını gönderirsin. Dejenerasyon yaptırırsın. kırk beş dakikadır oyuncuları gönderirsin. Ama oynamayan futbolcular, bakın süre almayan futbolcular normal antrenmanı yapmaya devam eder. Çünkü siz onu hazır tutmak zorundasınız. Bu bir gerçek. Ee, o futbolcular hazır tutmak zorundasınız. Ama Okan Hoca bunu tercih etmiyor. Bu Okan Hoca'nın tercihidir. Saygı duymak gerekir mi? Bilemiyorum. Burasını size bırakıyorum. Lütfen yazın aşağılarda. Hani bu duruma saygı duymak mı gerekir diye. Açıkçası hani ben antrenman olması taraftarıyım. Yani antrenman maç sonunda Maçın ertesi gün antrenman olmalı. Benim kanaatimce dejenerasyon, yani oynayan oyuncular dejenerasyon, diğer oyuncular da hazır olması e, anlamında da tabii ki de antrenmanlarına devam etmeli. Burada bir Galatasaray taraftarının çok fazla bir e, eleştirisi var. Bu konuya da değinmek istedim. Bugün çalışmalara başladık. Peki şimdi Okan Hoca'nın durumunu sizlerle değerlendireceğiz. Ama biraz Okan Hoca'nın durumundan ziyade Abdülkerim Bardakçı'ya bakalım. İki maçtan bir maça indirildi. Ee, sevgili dostlar, evet, Galatasaray taraftarının duymak istediği şey. Yani o pozisyonun kırmızı kart olup olmadığını zaten değerlendirdik. Bana kalırsa kırmızı kart verilmeyen, verilmemesi gereken bir durumdu. Ali Palabıyık zaten yan, o maçı tamamen e, yanlış yönetti tüm kararlarıyla. Hem Alanyaspor hem Galatasaray. İki tarafa da ben e, hata yaptığını düşünüyorum. Mesela Alanyaspor'un bir penaltısını yediğini düşünüyorum. Versin kardeşim, onu da yer versin ama Boy o pozisyonda kırmızı kart görmemeliydi. Benim kanaatimce bu. Yanlıştan dönüldü. Tahkim şimdi ne yaptı? İki, iki maçtan bir maça indirdi ve Beşiktaş karşılaşmasında Abdülkerim Bardakçı oynayacak. Ama bazı fenomenler, Fenerbahçe, e, özür dilerim, Beşiktaşlı fenomenler bu duruma diyor ki vay efendim nasıl indir? Neyini indirmeyecek kardeşim? Neyini indirmeyecek? Yani bir maç cezasını çekti zaten. Tahkim de bunu indirdi. Bu gayet normal bir şey. üç maçtan bir maça inen cezalar biliyoruz biz. Bir maç ceza alıp da <laughs> neredeyse yani dört maç ceza alıp bir maça inen cezalar biliyoruz. Kendi takımında olunca işte bu doğru karar diyorsunuz. Galatasaray olunca yazıklar olsun bu, bu olayın peşini bırakmayacağım. Hiçbiriniz samimiyetsiz değilsiniz. Neyse onu söyleyeyim. Bakın ben Fenerbahçe, Beşiktaş çok fazla konuşmuyorum. Ha, konuşmak da istiyorum ama konuştuğum zaman da bazı arkadaşlar burası Galatasaray kanalı kardeşim diyor, Galatasaray konuşun diyor. Ama bakın bu konuları konuşmamız lazım. O yüzden Beşiktaş Fenerbahçe'yi de konuşmamız lazım. Trabzon'u da konuşmamız lazım. Onlar bizim rakibimiz. Bakın onlar nasıl konuşuyorsa biz de konuşmamız lazım. Bizlerin de sesi çıkması lazım. Galatasaray bu sene doğranıyor kardeşim. Doğuruyorlar bizi ya. En son karşılaşmada bir doğrulam, doğra, doğramadılar. Ama şimdi devam edecekler. Abdülkerim Bardakçı'nın iki maçını bir maça indirdiler. Vay efendim nasıl indirdiler? E diğerleri nasıl iniyorsa bu da öyle iniyor. Çünkü siz art niyetlisiniz kardeşim. Sizler art niyetlisiniz. Siz doğruyu değil holigansınız siz. Bakın ben de holigan, ben de ben Galatasaray taraftarıyım. Ben değerlendirirken ben de fanatiklik kısmımı bırakamıyorum. Konuşuyorum bazen ama neyse onu söylemeye çalışıyorum. Mesela rakibin, bak değerlen mesela çok fazla değerlendirmiyoruz biz bunu. Rakibin iki maçı cezasını bir maça indirdiğimiz zaman bir dakika konuşuyoruz. Onlar dakikalarca konuşuyorlar. Dakikalarca, saatlerce konuşuyorlar.
Biz de demek ki öyle yapmamız gerekiyor. Biz de saatlerce, dakikalarca konuşmamız gerekiyor. Yani ne değiştirecek? Neyi değiştirebilirsin? Hiçbir şeyi değiştiremiyorsun. Burada konuşması gerekenler yönetim. Maalesef bunu da yapmıyorlar. Şimdi <clears throat> tabii kritik bir karşılaşma. Okan Hoca'nın da bence e, Galatasaray kariyerini doğrudan etkileyecek bir karşılaşma. Fener, e, Beşiktaş Şenol Hoca ile birlikte ilk karşılaşmasında beş ikilik bir galibiyet aldı. Çerez takım da değildi. Orasını bilemiyorum. Ümraniye karşılaşması. Yani bence Beşiktaş'a göre çok hafif bir takım. Ligin en hafif takımlarından bir tanesi Ümraniyespor benim kanaatimce. beş atabilirsiniz ama e, durum şu. Orada bir değişim var. Değişim olan yerde e, pozitif şeyler görülür ki Şenol Güneş bu pozitifi yapar. İlk etapta yapar. Bence e, Jesus da zaten bir değişimdi. Burada orada da pozitif etkileri Fenerbahçe'de pozitif etkileri görebiliyoruz. Jesus'a ayrı parantez açacağız az sonra. O, o, o konuya geleceğiz. Madem onlar çok konuşuyor biz de konuşacağız sevgili dostlar. Ee, Şenol Güneş Beşiktaş'ta pozitif bir etki getirdi, etki yaptı. Bu sebepten dolayı Galatasaray takımının çok dikkatli olması gerekiyor. Daha öncelerde çok fazla pozisyon veren takım Beşiktaş'ta yine çok fazla pozisyon verdiklerini düşünüyorum. Ama hücumsal olarak biraz değişiklikler gördük açıkçası Ümraniye karşılaşmasında. Mutlaka ki siz de görmüşsünüzdür. Galatasaray'ın hücumsal anlamında çok fazla bir problemi yok. Defansif anlamda da Galatasaray çok fazla pozisyon veren bir takım değil. Normal şartlarda diğer takımlara nazaran söylüyorum bunu. Ee, ama Beşiktaş'ın yine ileri hattı en son Ümraniye karşılaşmasında iyi çalıştı. Galatasaray'ın da bu sefer e, ileri hattı nasıl olacak? Muhtemel on birleri tabi hafta başı daha yeni başladı. Muhtemel on birleri mutlaka ki değerlendireceğiz. Daha hafta başından muhtemel on biri de yapmak doğru olmaz. İlerleyen günlerde mutlaka yapacağız muhtemel on biri de. Ee, Okan Hoca'nın nasıl bir on bir çıkartacağı, nasıl bir oyun prensibiyle oynayacağı çok önemli sevgili dostlar. Bunu e, dikkatle e, izlemek lazım. Dikkatle seyretmek lazım. Ben şöyle e, düşünüyorum. Okan Hoca'nın bu maç için Okan Hoca'ya kritik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu karşılaşmada Galatasaray olası Allah korusun puan kaybında ben Okan Hoca'nın çok büyük yara alacağını düşünüyorum Galatasaray kariyerinde. Ee, şu andan itibaren bakın bunu üzülerek söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız bakın ben bunu söyledim diye ben linç yiyeceğim. Linç yiyeceğimi bile bile söylüyorum. Bakın bazı arkadaşlarımız, bazı e, futbol yorumcuları Fatih Terim P R'ına başladılar. Bakın Galatasaray'a zarar veriyorsunuz. Fatih Hoca'yı hepimiz çok fazla seviyoruz. Ben çok fazla seviyorum. Sayısız başarı getirmiş bir teknik direktör, teknik adam. Galatasaray efsanesidir. Kimse Fatih Terim ismini Galatasaray'dan silemez kardeşim. Silmeye de gücü yetmez. Ama Galatasaray'ın bu durumundayken Fatih Terim'i Galatasaray'la yan yana getirmeyelim. Henüz bu erken.
Takımın başında Okan Hoca varken Fatih Terim gelmeli. Fatih Terim geliyor. Fatih Terim şöyle. Bakın Galatasaray'a zarar veriyorsunuz. Ben bunu söylemek istiyorum. Bunu söyledim diye beni linçleyecekseniz linçleyin kardeşim. Beni yerden yere vurun. Ama Galatasaray'ın iyiliğini düşünüyorsanız şu anda bu takıma Fatih Terim'le yan yana getirmeyin. Yani getirin tabii ki de Fatih Terim gelsin, Okan Hoca gitsin, bu işi yapamıyor vesaire demeyin. Şimdi bana diyecekler ki o Okan Buruk P R'cısısın. Okan, ben hayır Okan Buruk P R'cısı değilim. Ben Galatasaray takımını düşünüyorum. Galatasaray'da şu an bir kaos var. Maalesef ki. Ve bu kaostan bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Bu kaosta kim şu an teknik direktörümüz abi bizim? Teknik direktörümüz kim? Okan Buruk. Biz Okan Hoca'ya destek vermek zorundayız. Ama Okan Hoca'nın da bazı yanlışları var. Hiç demeç vermemesi gerekenlere demeç veriyor. Veya çok değişik demeçler veriyor. Yani Galatasaray teknik direktörü biraz ağır olmalı. Kulübesinde, söylemleriyle, her şeyiyle biraz ağır olmalı. Mesela yanlış hatırlamıyorsam eşi bir fotoğraf atıyor sonra siliyor. Silme abi, niye siliyorsunuz ya? Herkesin özel hayatını kimse karışamaz. Bak bir tane şeyde kimsenin hayatına kimse karışamaz diye. Herkesin özel hayatı var. Kimse karışamaz. Benim özel hayatıma siz karışamazsınız. Sizin özel hayatınıza ben karışamam. Fotoğraf sildirtiyor Galatasaray taraftarı. Rahatsız ediyor eşini. Okan Hoca'yı. Ya bırakın abi insanları rahat bırakın ya. Icardi'yi konuşuyoruz. Icardi'nin Wanda Nara bilmem ne. Bizim işimiz mi abi Wanda Nara? Hala Wanda Nara paylaşılıyor. Görüyorum Icardi'nin. Defalarca söyledim. Dilimde tüy bitti. Biz Galatasaray takımın başarısına odaklanacağız. Okan Hoca'nın işi çok zor. Buradan puan kaybı olursa ben Okan Hoca ile yolların ayrılabileceğini düşünüyorum. Maalesef bunu e, söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü kafalar karışmış durumda. Bir söylentidir çıkıyor. Galatasaray e, futbolcuları Galatasaray futbolcuları e, takımı sabote ediyor. Okan Hoca'yı sabote ediyor. Okan Hoca'yı sevmiyor diye. Böyle söylentiler çıkıyor. Bunu yapanlar da Galatasaraylılar. Yani Galatasaray e, yorumcuları. Ya derbi haftasına giriyoruz ya. Galatasaray'ı mı düşünüyorsunuz? Bu tür haberler yapmayın abi. Yapıyorsanız da yalanlayın. Biz yalanladık defalarca kez. Işıtan Gün muhabbetini biz Ağustos'ta falan öğrendik. Bir kere söylemedim. Galatasaray karışmasın kardeşim be. Bazen Galat yani yorumları yaparken biz burada Galatasaray'ın menfaatlerini de düşünüyoruz. Bildiğimiz şeyler oluyor tabii ki de. Bize de geliyor. Konuşuyoruz yani Eyüp abiyle. Ya bana böyle bir şey geldi. Doğru mu? Eyüp abi bana soruyor. Sen şunu araştırır mısın? Sen bunu araştırır mısın diye. Araştırıyoruz. Soruyoruz.
Şimdi bazıları diyecek sen kime soruyorsun? Sorduğumuz kişiler var, merak etmeyin. on bir. Muhtemel on birler. Size yemin ediyorum geçen yıl ben birisinden o muhtemel on biri, tamam mı? Galatasaray'ın çıkacağı on biri bir gün iki gün önceden biliyordum. Neredeyse paylaşmıyordum bile yani. Kendi tahminim bu diyordum. Galatasaray'ın çıkacak muhtemel on biri bu demiyordum. Şimdi yazıyorlar. İçeride köstebek var. on birleri uçuruyor. Kim abi? Futbolculara, Taylan'a laf atıldı biliyorsunuz. İftira atıldı. Şimdi farklı isme bir tane iftira atıyorlar. Ya bu Galatasaray'da kaos bitmek bilmiyor. Zaten Fenerbahçe, Beşiktaş bunları istiyor. Biz de bunların ekmeğine yağ sürüyoruz abi. Vallahi bravo. Hala istiyoruz. Bazı şeyler istiyoruz. Son e, yayını bitirmeden önce de şunu söyleyeceğim. Galatasaray'da kaos hiçbir zaman bitmiyor. Bu kaos hep bazı taraftarlar tarafından, yangın tayfı tarafından yapılıyor. Galatasaray'a sahip çıkmak istiyorsanız bu kaos sevenlerle birlikte gitmeyin. Zarar Galatasaray'a oluyor. Şu anda birleşmemiz gereken bir konu var. O konularda bile birleşemiyoruz. T F F'yi görüyorsunuz, V A R'ı görüyorsunuz, hakemleri görüyorsunuz. Biz burada bile birleşemiyoruz. Burada bile takımımızı savunamıyoruz. Hala bu konularda mesela Alanyaspor karşılaşmasında Okan Hoca istifa dediler. Okan Hoca istifa diyenler bir dakika bile hakemi konuşmadılar. Bir saniye bile hakemi konuşmadılar. Bir kere bile tweet atmadılar. Galatasaray'a sahip biz çıkacağız. Çıkmamız gerekiyor. Yönetim de çıkacak, biz de çıkacağız. Ama kaostan uzak durmamız lazım. Şu takıma sahip çıkın. Tek derdimiz, tek isteğimiz bu sevgili dostlar. Yayınımızın sonuna geldik. Ee, tabii yayınlarda devam edecek. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Like bizim için önemli. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.